Merhaba sevgili takipçilerimiz. Şu anda Kültür Mahallesi'ndeyiz. Yani bu yılan hikayesine döndü buranın yapım işi. Yıllardır işte ihale sorunu, ondan sonra anlaşmama sorunu derken şimdi en sonunda bir ihale yapıldı. Fakat bu sefer de çok absürt bir şey yapıldı burada. Komple ana caddeler bile kapatılmış firma tarafından ve vatandaş burada çok mağdur. Esnaflar şikayetçi. Şimdi onun için geldik. Bakalım ne diyeceğiz.
Merhaba, iyi günler.
Hocam nedir durum?
Bu bizim etraf bir TOKİ'den dolayı etrafını çevirmişler. Şimdi bizim çocuklarımız okula gidecek. Okul yolu komple kapatmışlar. Benim çocuğum yarın öbür gün okullar açıldığı zaman okula gittiği zaman arka taraftan dönüp en az bir iki kilometre yolu kat edip oradan okula gidiyor. Benim çocuğum 8 yaşında. Ben firmayla konuştum. Firma yetkilisi. Yok biz belediyeden izin almışız bu şekilde. Zaten kalmamış. Esnaf arkadaşlar zaten sıkıntılı bu pandemiden dolayı.
Evet.
Yani gelip buna bir çözüm bulmaları lazım. Bir koridor açıp buradan çocuklar okula rahatlıkla gitmeleri için. Nereden gidecek yani oraya? Benim servis tutacak gücüm yoktur. Yayan gidiyor geliyor. Yarın kıştır. Bu kıştan nereden gidip dönüp gelecek?
Peki. Şu anda buradan otobüsler yok. Gitmiyor. Esnaf mağdur. Gerçekten de ilginç bir şekilde yani bir insanın geçebileceği bir yer kadar bile yol bırakmamışlar. De konuşulsa.
Ana yol bir şirket yani bir ana yolu kapatmışlar. Yani Bingöl nereye baksa Kültür Mahallesi bir 10 nüfuslu bir yoldur.
Evet.
Yani komple kapatmışlar. Nerede? Şirketin kendi menfaati için yani biraz komple bu kentsel dönüşüm tek parsel yapmak için rahat gidip gelmesi için.
Evet. Ha.
Yani nedir bu kadar millet mağdur oluyor bir şahıs için. Bir tane bir şef, bir daha 20-30 yaşında bir şef. Yani herkesin adam diyor ki ben yetki belediye başkanı demiş ki burayı kapatın. Ben de kapatmışım.
Peki. Yani bir kapalı cezaevi gibi böyle burayı da bu nokta.
Dayı gel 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 geç gel.
Dayıcım gel.
Geçiş var mı?
Ya bu geçiş.
Geçiş yok, kapattılar her tarafı. Millet geçmiyor. Kimse oynamıyor. Hareket yok burada. Bizi eve hapsettiler dayı.
Tabii doğru. Ne yapalım? Eve hapsettiler. Dükkanımız kapandı, iş yok, güç yok.
Durum şöyle, burası günde halk otobüsünün giriş çıkış yaptığı bir yoldur. Orta kesim yoludur. Kültür Mahallesi'nin can damarıdır burası. Yani yaya yoludur. İşlek bir caddedir. Bu işlek caddeyi kapattıkları için buradan giriş çıkış yapılmıyor. Burayı kapatan kişilerle biz görüştük. Belediye bize bu yetkiyi verdi. Biz bu sınırları komple kapatacağız. Rahat çalışması için dedi. Burada 8-10 tane blok mahalle sakinleri var. Bu 10 tane, bu 10-15 tane blokta oturan vatandaşlar hiçbir ihtiyacını karşılayamıyorlar.
Resmen hapsetmişler.
3-5 tane esnaf var burada. Esnafların kapıları kapalı. İş yapamıyor. Ya benim bilgim yok da ben dün baktım şurayı geniş yaptılar. Bundan sonra biz dışarı çıkamıyoruz. Çıktığımız zaman çarşıya bayağı yol dolanıyoruz. Çocuklara götüremiyoruz bir yere. Yani okul açıldığı zaman, kar yağdığı zaman bu daracık yollarda zaten çalışma alanı olamaz. Çalışma alanı olmadığı için de araç da giremiyor buraya. Yol çalışması da yapamıyor. Artı fırına gitmek için bayağı yol dolanman lazım. Acil
Peki çözüm nedir? Yani burayı bir ileriye mi taşısınlar? Ne yapsınlar yani adam?
ileriye değil, yolu yine açık tutsunlar. İnşaat alanı yol kaldırımından olmak şartıyla kaldırımdan kapatsınlar. Çünkü
Evet, şu anda bu bayanların gidecek bir yolu yok. Oradan geri dönmek zorundalar.
kapatsınlar. Türkiye'nin hiçbir yerinde değil, dünyanın hiçbir yerinde bir ana yol vatandaşın gidiş geliş yaptığı yol ihtiyaçlarını karşıladığı bir yolda kapatılmaz. Vatandaşın, halkın mağduriyeti budur.
Buraya hapsetmişler.
Hocam siz de burada mı oturuyorsunuz?
Ben burada oturuyorum. Bak buradan fırına gideceğiz, eczaneye gideceğiz, çocuklarımız okula gidiyor.
Evet.
Hiçbir şekil buraya hapsedildik. Hiçbir şekil dışarı çıkamıyoruz.
Halk otobüsünü kestiler buradan. Ulaşım yok. 10 metrelik bir yolu ben yarım saat. Ben sabahleyin çocuğumu fırına gönderemiyorum bu şekilde. Bir tane ekmek alamıyorum. Bakkala bir süt alamıyorum. Peki bu haksızlık değil midir? Geliyorum bir ekmek almak için.
Burayı kapatmışlar mıydı?
Burayı kapatmışlardı. Burayı biz mecburen acil ihtiyaç için burayı açtık.
Evet.
Gel. Acil olarak biz burayı açmak zorunda kaldık. Şurası da fırındır. Artı orayı da komple kapatmışlar.
Oo, burayı da kapatmışlar.
Tabii komple kapatmışlar. Yani iletişim kesmişler buralar.
Hocam kapatmışlar. Nereye gidiyorsun?
Aşağı gideceğim abi. Gidemiyorum abi.
Gidemiyorsun. Oradan dönüp o taşlık yoldan gideceksiniz. Maalesef bu firma böyle bir şey yapmış.
Keşke kaldırımı da kapatsalar en azından haberimiz olur.
<laughs>
Kaldırım açık oradan gidebiliriz.
Değil mi? <clears throat>
Hep bekler o, yine hep dalevera, yine hep o kuruntu, yine umut, yine düş, yine hep bekler o.
Vatandaş burayı böyle açmış geçmek için. Yoksa buradan da geçilmiyor.
Güvenliğini koruması için böyle bir tedbir almışlar.
Evet.
Ama bu can güvenliği koruma gibi bir tedbir değildir. Yani bu tedbir olamaz. Bu farklı bir şeydir.
Ardından yine tipi, yine palto, yine gocuk, yine odun, yine kömür, yine sövgü para kışa, yine bahara selam.